Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Kovada ilaçlı su yaptım deterjanla. Yerler biraz kurumuş. Orayı artık yerlerdeki kuruyan pislikleri kazıyacağız ıslatıp. Ona metalden bir kazıma aleti bulmam lazım. Tazik. Bu fayanslar gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. Bu cepheyi yaptım. Duvarları yaptım. Şimdi buraya yapacağım da bu kafesimize su gelir. Onu nasıl yapmalıyım bilmiyorum artık. Bu fayansları da fırçalıyorum. Duvarı, fayansları fırçalıyorum. Buraya deterjanlı su yaptım. Araba yıkar gibi. İçine piril koydum. Domestos koydum. Bir de cif koydum. Üçünü karıştırdım. Bu duvarlar kirli hala. Bu duvarları yaptım. Burada dübel deliklerini de oraları da alçıyla dolduracağım, kapatacağım ve yok olacaklar. Bizim köpekler havlıyor. Acıktılar sanırım. Şimdi onlara bir yem olayı yapalım bakalım. Bas bas bağırıyor arkadan, kapıya vuruyor ayağıyla yem getir diye. Burada hazır kuru mamamızdan götürelim, suyuna muyuna bakalım. Bak bak havlıyor. Beni çağırıyor. Ne var lan, geliyorum lan, geliyorum. Acıktın mı Tony? Evet, ağaçlar patlıyor arkadaşlar, leylaklar. Gördüğünüz gibi buraya almıştım. Ağaçlar patlamak üzere. Bugün yarın patlar. Ne oldu? Ne oldu oğlum, ne oldu? Ha? Sakin ol, sakin ol. Sakin ol. İçeri girmeyin bari. Dur şuradan verek. Sana su da koyalım. Evet. Hadi gel. Afiyet olsun. Su da getiririm birazdan. Hafiften rüzgar çıktı. Ağaçlar hep patlamak üzere arkadaşlar. Birkaç gün daha hava güneşli gitsin hepsi patlar. Asmaları bulamadık daha. Yeni gelen kızlar da durumlar iyi. Bugün bakın yem yemeye başladılar. Dün yemediler. Hadi utanmayın hadi. Bu beyazlar 3 aylıkmış. Gold Brahma da 6 aylık. Yiyorlar şu anda. İyi. Suları da vitamin takviyeli. Bunlara etlik yem verdim arkadaşlar. Biraz toparlasınlar. Bakın bunlar da frambuaz. Bunlar da patlamak üzere.
Kayısı ağaçları da gördüğünüz gibi patladı, patlayacak. Şurada elma ağacımız var. Bakın bu erik de yarım patlamış. Gördüğünüz gibi elma ağacı da şöyle patlamış arkadaşlar. Evet. İnşallah soğuklar çıkmaz da soğuk almazlar. Elma ile erik patlamış. Kiraz ağacımız. Kiraz ağacımız da patladı, patlayacak. Kiraz ağacını budamayacağım bu sene. Bu sene öyle fazla budanacak bir ağacımız yok ya. Öyle yola düşenleri, mola düşenleri, engel olanları, sarkanları, aşağı uzayan dalları hafiften gideriz. Yeter. Asmalıkları budayacağız. Onları budarız. Pazar günü hallederiz hepsini. Yarın da hallederiz. Rocky, senin suyun var mı? Var. Hadi afiyet olsun. Hadi afiyet olsun. Gel bakayım. Gel. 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 Gel buraya. Gel. Hadi ye. Hadi ye oğlum hadi. Maşallah bu kuş uçurmuyor buralarda. Köpeklerin yemi tamam. Bir tane Tony'ye su vereceğiz. Tony'nin suyunu verdikten sonra da tavukların suyuna bakarız. Yemlerine. Yeni gelenlerinkini full doldurdum zaten. Onlara nereden baksan bir ay, 1,5 ay gider o yemlik. 17 kilo. Sarımsaklarımız çıktı arkadaşlar. Babam bunları kışa girmeden önce ekmişti. Köklenmesi için sarımsaklarımız çıktı. Geçen seneden kalan maydanoz, çilekler. Kayısı ağaçları hep patlamak üzere. Evet. Şimdi şunu bidonla Tony'ye su verelim.
Brahmalarımız da iyiler. Şu anda bir sıkıntımız yok. Yedin mi lan? Maşallah. Gel gel. Suyu görünce kaçıyor hemen değil mi? Gel. Biraz daha temizlensin. Evet. Hadi ye oğlum hadi. Hadi ye. Hadi ye. Yam yam. Gençler durumlar nasıl? Heh. Şimdi brahmaların bir yemine suyuna bakalım. Kapılarını örtelim. Büyük kapılarını örtelim en azından. Bakın bu ağaçta leylak da patladı. Evet kızlar. How are you, how are you? Daha yumurtaya başlamadınız değil mi siz? He, yok. Yeminiz dolu. Suyunuz dolu. Hadi bakalım. Yem ve sular dolu arkadaşlar. Bunlara da etlik yemle yumurta yemi karıştırdım yem kovalarına. Evet. Durum vaziyet böyle. Birazdan girerim. Yumurtaları toplarız. Buradan çıkan keresteleri kullanmayacağım arkadaşlar buraya. Paraya kıyacağız. 5'e 10 alırız. Buradaki kerestelerimiz yamuk yumuk olmuş. Bunların zımparası, mımparası, boyası. Bunları bahçede sağa sola çok yere kullanırız. Nasıl olmuş? Fayanslar tertemiz oldu. Yerleri ıslatıp ıslatıp kazımak lazım. Yani ben şu şekil yapıyorum. Deterjanlı su bu.
Böyle yapınca 3 deterjan karışık içinde güzel oluyor, temizleniyor. Tabii tek elle zor oluyor da çift elle bunu 2 dakikada yarısını yaparım. Bunu böyle temizleyeceğiz aşağı aşağı kadar. Şu çatları da tamir ettik miydi? Buraya zemini de bir tane tavuğumuz öksürüyor. Evet, durum böyle arkadaşlar. Yeni gelen kızlar da iyi. Bak şu tavuk hapşırıyor. Buna ne yaptıysam düzelmedi arkadaş. Şuradaki light brahmazı bu. Dün iğne vurdum bir tane. Bir hafta morarmış. Bugün de iğne vuracağım. Yarın da vuracağım. Onun tedavisi olacak. Bakın beyaz light brahmanın birlikte hafif morluk var da görünüşte bir sıkıntısı gözükmüyor da her ihtimale karşı iğne vuracağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.